Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde limit işleyeceğiz sizlerle. Biraz da A Y T konusuna bakalım dedik. Şimdi limit arkadaşlar anlam olarak yaklaşım demek. Şimdi limit işlerken özellikle e, sorular size böyle limitin isminden dolayı böyle zor görünebilir ama limit konusu gerçekten A Y T'nin en basit konularından biridir. O yüzden hani bu limiti çok iyi yaparsanız hem soru da geliyor hem de yapma ihtimalinizin de yüksek olduğu bir konu. O yüzden çok rahat bir şekilde anlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi limit dedik, yaklaşım demek. Şimdi bir sayı düşünün. Sayı doğrusu üzerinde ben bu sayıya sağdan ve soldan yaklaşarak arkadaşlar limit değerini hesaplayacağım. Şimdi sağdan yaklaşım ne demek? Mesela bir A sayısı var sayı doğrusu üzerinde. Siz bu A sayısına çok yakın sayılarla yaklaşıyorsunuz. Yani mesela A sayısı üç olsun. Sizin buradan sağdan yaklaştığınız değer de mesela üç virgül sıfır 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 bir mesela bu kadar yakın bir sayı. Ya da üç virgül bir. üç virgül bir biraz daha uzaktır ama dediğim gibi yaklaşım derken biz böyle burası üç ise birden yaklaşmıyoruz. üçe çok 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 yakın bir sayıdan yaklaşıyoruz. Mesela soldan yaklaşıyorum üçe. Nereden yaklaştım o zaman? iki virgül doksan dokuz doksan dokuz. Yani çok yakın sayılarla yaklaşım yapacağız arkadaşlar. Ve soruları da böyle çözeceğiz. Siz tutup da çok uzak sayı üzerinden yaklaşırsanız limitinizin sonucu yanlış çıkar. Özellikle ilk etapta buna dikkat ediyoruz. Şimdi A'nın üstünde artı olunca A'ya sağdan yaklaşmak demek. Eksi olduğu zaman da A'ya soldan yaklaşmak demek. Şimdi bakalım, bir soru sordum burada. Fx fonksiyonu için bir A noktasında limitin olup olmadığı nasıl incelenir? Şimdi bu A noktasında limitinin olabilmesi için sağdan ve soldan yaklaştığın zaman o değerlerin birbirine eşit çıkması gerekiyor. Yani şöyle, limit x A'ya sağdan yaklaştım fx eşittir arkadaşlar. Mesela bir L sayısı çıktı. Limit x A'ya soldan yaklaştım. E, soldan yaklaşınca da yine aynı sayı çıktı. Mesela sen burada A'ya sağdan yaklaştın, soldan yaklaştın. Buranın karşılığında bir L sayısı var.
İkisi de L çıktı. O zaman diyeceksin ki bu limit değerleri birbirine eşitse eğer o A noktasında limit vardır. Yani x A'ya giderken fx'in sonucu bu limitin sonucu olan L'ye eşittir diyeceğiz. Sağdan ve soldan yaklaştığın zaman aynı sayıya gidiyorsa eğer o noktada limit vardır ve limitin sonucu o sayıya eşittir. L dedik biz burada. Şimdi mesela grafik üstünden nasıl inceleyeceğiz limitin var olup olmadığını? Öncelikle bir grafik üstünden görelim, kavrayalım. Ondan sonra işte mutlak değer, parçalı tanımlı fonksiyon, bileşke fonksiyon, bunlardaki limitleri tek tek inceleyeceğiz. Şimdi ilk etapta bakın x a'ya yaklaşırken fx nedir? Şimdi düşünelim. A'ya yaklaşıyorum. A'ya sağdan ve soldan yaklaşayım. Eğer ikisi de aynı sayıya gidiyorsa o noktada limit vardır ve L'ye eşittir diyeceğim. Eğer bunların sonucu bakın farklı çıksaydı limit yoktur diyecektik. Aynı çıkınca limit vardır ve L'ye eşittir. Burada da onu uygulayacağız. Şimdi ben limite bakabilmek için bir tane yöntem göstereceğim size. Bu yöntem gayet basit bir yöntem ve grafik sorularında da sizi çok rahat ettirecek bir yöntem. Hemen gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar A noktasına yaklaşıyorsunuz ya burada limitte. O zaman A'ya şöyle düz bir çizgi çiziyorsunuz A'dan. Şimdi bu kırmızı ile çizdiğim çizgiye dikkat edin. Şimdi A'nın önce sağından yaklaşacağım. Sağından yaklaştığımız zaman sağdan gelen grafik bu kırmızı çizgiyi şurada kesti mi? Solundan gelen grafik de yine kırmızı çizgiyi burada kesti. Bakın bu burunlar çakıştı demek. Yani bakın şu okların burunları çakıştı. O zaman diyorsunuz ki burunların çakıştığı bu noktanın karşılığı B oldu ya. O zaman bakın sağdan gelen limitin de değeri B'ye eşit. Soldan gelen limitin de değeri B'ye eşit çıktı. O zaman burunlar çakıştıysa limit vardır ve o burunların gösterdiği nokta neymiş arkadaşlar? B noktasıymış. O zaman yazıyorum. Limit x A'ya sağdan yaklaştığınız zaman sağdan gelince okumun ucu nereye gösterdi? B'yi gösterdi. Limit A'ya soldan yaklaştığınız zaman okunuzun ucu yine B'yi gösterdi bakın. İki ok da bakın burun buruna kesiştiği için limit vardır ve sonuç bakın ikisi de eşit çıktığı için bu limitin sonucu X a'ya giderken fx eşittir b'dir diyorsunuz. Dediğim gibi bu yöntemle de yapabilirsiniz ama bizim limitin genel mantığı arkadaşlar şöyledir. Onu da göstereyim. Şimdi sağdan yaklaşmak demek dediğim gibi çok yakın sayılardan yaklaşmak demek. Bakın çok yakın sayılardan a'ya yaklaşıyorum. A'ya yaklaştıkça çok yakın sayılardan karşılığı nereye yaklaşıyor? B'ye yaklaşıyor. Dikkat edin. Bakın şöyle uzatalım. Şimdi bunların karşılıkları gittikçe ne oldu? Yukarı doğru çıktı. B'ye doğru çıktı. Ve sonra A'ya soldan yaklaşıyorum. A'ya soldan yaklaştığınız zaman bakın yaklaştım. Gitgide yaklaşıyorum. Nereye yaklaşmış oldum? B'ye yaklaşmış oldum. Yani gördüğünüz gibi buradan da rahatlıkla A'nın limitinin B olduğunu görüyoruz. Şimdi geçtim buraya. Limit x A'ya giderken fx demiş. Şimdi yine aynı yöntemle bakabiliriz arkadaşlar. Bakın şuradan çizgimi çektim. Çizgimi çektikten sonra sağdan ve soldan yaklaşacağız yine. Bakın grafik sağdan geldi. Ok burada B'yi gösterdi. O zaman diyorum ki limit x A'ya sağdan yaklaşınca fx'in sonucu B. Sonra kırmızı çizgiye gelen, bakın A'ya soldan gelen grafik kırmızı çizgiyi nereden kesti yine? B'den kesti. Şimdi baktım ikisinin de arkadaşlar sağdan soldan limitler birbirine eşit geldi. Eşitse o zaman limit x a'ya giderken fx'in sonucu b'dir diyorsunuz. Şimdi peki hocam bu grafikle bu grafiğin farkı ne? Şimdi birinde arkadaşlar a'nın yani f a'nın karşılığı b. Gördüğünüz gibi A yerine yazdığınız zaman fonksiyonda B çıkıyor. Ama bakın burada A yerine yazdığınız zaman B çıkmıyor. Çünkü buranın içi boş. Yani F A B'ye eşit. Yani şu anda A'nın orada bir tanımlılık yok arkadaşlar. Yani A'nın karşılığı B'ye eşit olmasa bile o noktada arkadaşlar limit olabilir. Bunu da şöyle sonuç olarak yazarsak şuraya. Tanımlı olmadığı noktada, fonksiyonun tanımlı olmadığı noktada limit olabilir. Fonksiyonun tanımlı olmadığı noktada limit olabilir.
Evet, grafikler bakın burada doluydu, tanımlıydı ama tanımlı olup olmadığı bizi ilgilendirmiyor limitte. Limitinin var olabilmesi için sağdan soldan birbirine eşit olması gerekiyor. O noktada tanımlı olsun olmasın bizim için önemli değil limitte. Şimdi geçtim bu grafiğe. Şimdi bu grafikte de x a'ya giderken fx'e bakacağım. Şimdi a'ya giderken dediği için yine a'dan bir tane çizgi çektim. Şimdi öncelikle bir a'ya sağdan yaklaşalım. Şimdi bakın a'ya sağdan gelen grafiğe bakın. Sağdan gelen grafik okun ucu nereye gösterdi? B'yi gösterdi. Limit A'ya soldan yaklaşalım. Soldan gelen grafik kırmızı çizgiyi nerede kesti? Bakın okun ucu C'yi gösterdi. Aa, baktım ki sağdan ve soldan limitler farklı çıktı. E, birbirinden farklıysa diyorsunuz limit yoktur. Yani limit x a'ya giderken fx yoktur. Tamam mıyız? Ve burada dikkat ederseniz bakın. Şuradan grafik gelmiş. Burada kopmuş. Buradan yukarı sıçramış. Devam etmiş. Yani şurada bir kopma meydana gelmiş. Tam da bize koptuğu yerdeki, koptuğu noktadaki limiti soruyor. Arkadaşlar burada grafik üstünde bir kopma yaşanmışsa, yani bu grafik şöyle devam etseydi limit olacaktı ya da şöyle devam etseydi limit olacaktı. Ama dediğim gibi kopma yaşandığı noktadaki limiti soruyorsa o noktada limit yoktur. Aklınızda bulunsun. Grafikte kopma varsa bu şekilde tamamen bakın sanki bir ipmiş gibi düşünün. İpin bu ucundan koparmışlar. Yukarıdan başka bir noktadan tekrar devam ettirmişler. Böyle grafiklerde limit yoktur diyorsunuz. Şimdi geçtim hemen buradaki örneklerimizi çözelim. Limit x bire sağdan yaklaşınca fx nedir diye sormuş. Hemen biz yöntemimizle hemen birden çekiyorum. Biri sormuş, birin sağını sormuş. Bakın. Şimdi birin sağını sorduysa biz birin sağdan gelen grafikten inceleyeceğiz. Bakın kırmızı çizgi, sağdan gelen grafik kırmızı çizgiyi nerede kesmiş? Bakın okun ucu nereye gösterdi? ikiyi gösterdi. Sonra buraya baktım. bire soldan fx demiş. Şimdi bir çizgimiz bu kırmızı çizgi. Kırmızı çizgi soldan gelen grafik bakın şurası.
Grafikte okun ucu nereye gösterdi bakın? üçü gösterdi. Sonra buraya geçtim. X bire giderken fx demiş. Şimdi arkadaşlar biz biraz önce birin sağ limitini iki bulduk. Sol limitini üç bulduk. E bunlar birbirinden farklı geldi. O zaman limit yoktur diyorum. Zaten grafiğe de baktığınız zaman yine bakın şurada kopmuş, şuradan devam etmiş. Yani şurada yine bir kopma var bir de. Kopma olduğu için bir de limit yoktur. Sonra üçe geçtim. üçte limit var mı yok mu onu inceleyelim. Şimdi arkadaşlar çektim üçten çizgimi. Bu sefer de mavi çizgi çektim üçe. Şimdi yine üçün sağ ile solunu inceleyeceğiz. Öncelikle şuraya yazalım. Limit x üçe sağdan giderken fx. Şimdi üç mavi çizgi. Mavi çizgiye sağdan gelen grafik nerede kesti bakın? dörtte kesti. Bir de soldan yaklaşalım. üçün solunda fx diyelim. Bakın üçü soldan gelen grafik. Bakın mavi çizgiyi nerede kesti bakın? Yine dörtte kesti. Bakın sağdan soldan limitler eşit olduğuna göre buranın limitinin sonucu dört çıkacak. Zaten artık grafikten de tanımış olmanız lazım. Bakın burada herhangi bir e, sıçrama, şuradaki gibi böyle ip kopmuş da başka yerden başlamış gibi bir görüntü yok. Şu ikinci görüntüye benziyor değil mi? Tanımlı olduğu bakın nokta farklı. üçün karşılığı normalde üç. Ama bakın limit değeri bakın dört çıktı. Yani her zaman tanımlı olduğu noktayla limitli olduğu nokta birbirine eşit değildir ki sorularda da böyle kesinlikle doğrudur sorularında da hep buradan vururlar limitte. Tanımlı olduğu nokta limitli olduğu noktadan farklı olabilir. Tamam mı? Bunu da unutmuyoruz. Tanımlı olduğu nokta limitli olduğu noktadan farklı olabilir. Burada da gördüğünüz gibi. Tanımlı olduğu başka bir nokta, limitli olduğu başka bir nokta. Unutmayın. Şimdi buraya geçtim bu soruma. Bize böyle bir grafik vermiş. Yine fx'in grafiğini vermiş bize. Limit x sıfıra giderken fx demiş. Şimdi arkadaşlar sıfır dediğimiz şuradaki orijin noktası değil mi? X eşittir sıfır noktası burası. Şimdi ben bu sıfırdaki limite bakacağım. Yine sağdan soldan inceleyelim. X sıfırın sağındayken fx diyorsunuz. Şimdi ben yine çizgimi çekeyim sıfıra. Sıfırdan çizgimi çektim. Kırmızıyla çizdiğim çizgiyi sağdan gelen grafik bakın nereden kesti? ikiden. Bir de soldan gelen grafiğe bakalım.
Bakın kırmızı çizgimi soldan gelen grafik nereden kesti? Yine ikiden kesti. Bakın ikide tanımlılık yok ama limitleri iki geldi. Eşit geldi. O zaman x sıfıra giderkenki limitim iki oldu. Tamam mı? Yine aynı mantık. Hep bakın çizgimi çekiyorum. Sağdan soldan yaklaşıyorum. Eğer okların ucu çakışıyorsa limit vardır ve çakıştıkları nokta bakın iki. Limit değeri iki. Biraz daha pratiğe döndüreceğiz gittikçe. Buraya geçtik. X ikiye giderken fx. Şimdi yine ikiye sağdan soldan bir yaklaşalım. Limit x ikiye sağdan giderken fx. Şimdi ikiden hemen bir tane çizgi çektim. Şimdi ikiye sağdan gelen grafik, bakın mavi çizgiye sağdan gelen grafik burası. Sağdan geldiği zaman okun ucu nereye gösterdi? üçü gösterdi. Limit x ikiye soldan yaklaştım. Arkadaşlar yine mavi çizgime bakıyorum. Mavi çizgiye soldan gelen grafiğe bakın. Okun ucu ikiyi gösterdi. Fx eşittir iki. Baktım sağdan soldan değerleri birbirinden farklı çıktı bakın. Birbirinden farklı olduğu için limit yok diyorsunuz. Zaten şekilde de göründüğü gibi grafik şuradan başka bir yere sıçramış. Buradan devam etmiş. Gördüğünüz gibi şurada bir kopma meydana gelmiş. O yüzden ikide limit yoktur da direkt şekil üstünden de söyleyebilirsiniz. Şimdi geçtim diğer soruma. Limit x eksi ikiye giderken fx artı limit x bire giderken fx eşittir limit x x sıfıra giderken fx ise x sıfır kaçtır? Demek ki bunların limit değerleri var ki bunların toplamını başka bir limit değerine eşitlemiş. Şimdi bakalım eksi ikideki limiti. Şimdi baktım eksi iki hocam x ekseninde yok. E yoksa kendin oluştur. Eksi iki dediği şurada bir nokta değil mi? Eksi ikiden çizgini çek. Eksi ikiye sağdan ve soldan yaklaş. Okların ucu çakıştı gördüğünüz gibi. Çakıştığına göre limit var ve oklar nereye gösteriyor? Eksi biri gösteriyor. O zaman buranın limiti eksi bir çıktı. Bakın artık uzun uzun yazmıyorum. X bire giderken fx. Baktım hocam bir de yok. bir şuraya bir yere denk gelmez mi sıfır ile iki arasına? Yine birden çizgimi çektim. Yine baktım. birin, bakın mavi çizginin sağından gelen grafik burada. Solundan gelen grafik burada. Şimdi baktım arkadaşlar. bir de şu anda bakın karşılığındaki bir sayı görünmüyor değil mi? Şu an karşılığında bir sayı yok hocam, ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar bakın şurada bir tane üçgen oluşuyor değil mi?
Şurada bir tane üçgen var. Hatta iki tane üçgen var. Çünkü bu iki üçgen arasında benzerlik yapacaksınız. Şurası iki birimse, bakın burası da iki birim. Aslında burada kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni oluşuyor. O zaman burası da kırk beş oluyor. E bura bir birimse kırk beş, kırk beş, doksan olduğu için burası da bir birim oluyor. Yani buranın karşılığı bir geliyor. Yani x bire giderken fx'inizin sonucu ne çıktı arkadaşlar? Okların gösterdiği sayı bir çıktı. Demek ki bize her zaman sayıyı kendisi de vermiyormuş. Bakın burada bize buldurdu sayıyı da gördüğünüz gibi. Biraz işte benzerlik, üçgen bunları kullanarak ya da eğim, eğimden de gidebilirsiniz. Bunların hepsi birer yöntem. İstediğiniz gibi bunların karşılığını bulabilirsiniz rahat bir şekilde. Şimdi bunları topladığınız zaman sonuç ne çıktı? Eksi bir ile artı bir, sıfır çıktı. sıfır eşittir limit x, x sıfır, fx. Hmm, şimdi ne demek istiyor? X, x sıfıra giderkenki sonucumuz sıfırmış. Yani limitinin sonucu sıfır olan sayı düşünün diyor. Şimdi sonuç sıfır olması demek grafiğin y eksenini kestiği, bakın sıfır noktasında kesmesi demek. Şimdi y ekseninde sıfır. Orijin olduğu için x'te de sıfır değil mi arkadaşlar? Siz sıfırdan şöyle çizgiyi çektiğiniz zaman, şimdi bakın sağdan gelen grafik ve soldan gelen grafik burunların ucu çakıştı ve y'si sıfır oldu. Karşılığı sıfır oldu. Demek ki bu x sıfır sayısı da sıfır olacakmış ki sıfıra sağdan ve soldan yaklaştığınız zaman sonuç sıfır gelsin. O zaman x sıfır eşittir sıfır deyip sonucumu bulmuş oluyorum.